Bir dakika, bir saniye.
Selam dostlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Ali ile beraber Muscle Legends oynayacağız. Hoş geldin kankim.
Hoş buldum kanka.
Evet, görüyorsunuz. Ali şimdi kaslarını göster bakayım bana. O seksi kaslarını göster bakayım.
Göstereyim kanka.
Evet, görüyorsunuz adam haritayı kaplıyor zaten. Bir vur bakayım. Yere bir atla.
Bir tık fazla büyüdüm kanka.
Yere atla, yere atla. Aynen. Aa, ben ölmedim lan.
<laughs> Nasıl ölmedin lan?
<laughs> Ben ölmedim lan.
Oğlum bekle, öldüreceğim bekle. He.
Ha, öldüm şimdi kanka, bir zahmet öleyim. Adam kaç vurmuş bize?
Ya da üzerine atladım çünkü.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Evet şimdi 57 Kasım var. Gelişmeye başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar.
Bekle ben de küçülüp senin yanına geleyim.
Bu arada az önce biz bir tane video çekmeye çalıştık. Şey oldu yani, serverda hile vardı, o yüzden şey oldu ama video çöp oldu o yüzden şimdi biz de başka server'a girdik.
<chuckles>
Hadi bakalım gelişin lan, gelişin.
Heh, geldim.
Gelişmemiz lazım. İyi, ben geçmeye başladım ha.
Bekle ben de şınav çekeyim.
Ha şöyle. Kanka dumbbell'ı sana mı yediriyorum ben ya?
Allah! Bir dakika, böyle yanlış anlaşıldı.
Dumbbell'ı sana mı?
<chuckles>
Aa ben gelişmeye başladım lan. Görüyor musun? Kaç kiloyum?
Bak.
Kanki 10 kilo olmuşum. 10 kilo. 3'ten 10'a çıktım.
O lan ne ara 10 kilo.
<laughs> Evet. Gelişelim gelişelim gelişelim. Bam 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 bam.
Ben de şınav çekiyorum. Şimdi birazdan da mekik çekeceğim.
Sen şınav çekiyorsun. Sana böyle vurayım da bir motivasyon olsun. Dur şöyle bir ayıl.
Vur vur. Ben de sana vurayım, bir tane motivasyon olsun.
<laughs> Yok yok, teşekkür ederim. Almayayım ben.
<chuckles>
Evet, bu arada hediye gelmiş. Bakalım ne gelecek. İki tane hediye gelmiş. 100 dayanıklılık geldi. Bir de 200 hızlanma. İyi lan, fena gelmedi ha. Bak ilke göre güzel. Evet, devam.
Güzel güzel.
135 kas. Aslında şu küçük adaya gidebilirim de şu an Ali'yi yalnız bırak. Bak adam ne güzel şey çekiyor. Mekik çekiyor. Vay en teknik konuşamadım amına koyayım. <laughs> En teknik mekik.
<chuckles>
<laughs> Evet Ali.
Aynen böyle. Bak. Bak.
Kanka sen yere çöküyorsun.
Amutta şınav da çekebiliyorum.
Sen yeri deliyorsun herhalde.
Amutta şınav kanka.
Yeri deliyorsun ama.
<chuckles>
Dur. Şimdi Bloçuk. Ben gelişiyorum ama 200 kas oldum. Bak seni döverim yakında ha. Bak bana artistlik yapmayacaksın.
Lan.
Oğlum gel lan, dur bekle dur 200 olayım böyle sallayacağım.
Tamam, sen bana 10 tane vur, ben sana bir tane vurayım.
Yok ben sana 20 tane vurayım ben sen. Tamam 1, 2, 3. Ay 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 ay. Kaç amına.
Tamam.
Hayır, öleceğim öleceğim.
Nereye? Şimdi sıra bende.
<laughs> Öldük ya. Dur 2'ye basınca kas çalışıyor mu?
<chuckles>
Ay olmuyormuş.
Sen neredesin?
Evet.
Bak şey yap. Burada şu an gücün yetiyor mu bilmiyorum da bench press'e falan gel. Deadlift'e gel.
Dur öyle yapacağım. Sen benim antrenörümsün, tamam mı?
Bak bunu mesela bench press. Tamam. Ben seni antrenör senden şu an bench press yapmanı istiyorum. Gel bak buradayım.
Tamam hadi o zaman. Yok lan 1.5K istiyormuş. Ha yok. Dur ha şu bench press doğru lan. Ben niye buraya gittim ya? K şey doğrudur.
<chuckles> O deadlift.
Aynen. Bekle geliyorum şimdi.
Abi çeksene buraya ben mi geçeyim ya? Çekil. Çekil lan. Antrenörüm çekilir misiniz?
Sen küçük olana geç. Sen velessin, sen küçük olana geç.
Hocam bak sizin o özel yerinize tekme atarım ha. Bak vuruyorum şu an bak oraya vuruyorum. Canın yanıyor mu?
At lan, at lan.
Aa geçebiliyor mu? Geçebiliyor. Aa geçebiliyor mu lan? Dur.
Daha ben de küçük olana geç.
Evet artık 2 dayanıklılık veriyor arkadaşlar. Boyum kaç metre? 2 metre. Nasıl 2 metre boydan bu?
Benim 4 metre.
Sen 4, ay sen uzunsun ya. Dur bize gelişiyoruz.
Hatta dur ben de seni karşı Allah. Seni karşındaki yerde yapayım dur.
Olur. Arkadaşlar gelişeceğiz gelişeceğiz. Merak etmeyin yani. Çok rahatça gelişeceğiz. Evet. Niye bir dayanıklılık veriyor? Şöyle arkadaşlar.
<clears throat>
O 307 Kasım oldu la 307. Aha. Dur bunu değerlendirmemiz lazım. Yükselen aura açıldı diyor. Dur bunu iyi değerlendirmemiz lazım. Bu iyi kas veriyor diye biliyorum. Değil mi lan öyle bir şeydi o.
Evet, o arttırıyor. Bak ben ayakta çekmeye başladım.
İyi devam o zaman.
Bak ileri ittiriyorum artık.
Aa ben ittirebiliyorum lan. Ben de güçlenmişim bak. Ben de güçlenmişim.
<laughs>
Bak bak ben hatta şu bak şimdi Mac'i çekiyorum bak. Bak.
Aa, oha lan çok iyi.
4 5.
Bekle ben de deadlift yapayım.
<laughs> Dur Ali nerede?
Dur şunu da yapayım. Ben deadlift'e geldim.
Dur Ali izliyoruz arkadaşlar. Bir yandan da auto clicker açık. Dur Ali izliyoruz bak buradan şimdi. Vay oha oha oha. Sexy man. Dur lan niye böyle oluyor ya?
<laughs>
Ha, dur bekle şöyle tam şöyle yakından biraz. Ha tamam oldu. Evet. Kanka bir an bacak liflerim kopacak diye korkuyorum ha. Ya böyle geri gidiyorsun ya çok fazla dur. Tamam lan artık 435 Kasım 37 Kasım oldu gel buraya.
Bekle. Geliyorum lan.
Tamam dur bakayım artık ne kadar vuruyormuşum. 39 vuruyorum bak geçmişim ha. Ve test ettim.
Ben kaç vuruyorum dedim kanka?
Dene bakayım vur. Vur oğlum. Kaç vurdun?
3800.
3800 mü? O zaman benim dayanıklılığım zaten 136 oldu. Bir zahmet olsun öyle. Arkadaşlar görüyorsunuz biri uzakta böyle taş fırlatıp geri getiriyor böyle. Süpermen ya. Değişik bir adam ben de anlamadım. Görüyorsunuz mu bak böyle geri geliyor. O da Ali arkadaşlar. Ali o kadar güçlü ki kayaya geliyor. Biz böyle kayaya sadece vuruyoruz böyle yani.
<laughs>
Biz sadece kayaya vuruyoruz. Başka amacımız yok. Adam orada kayayı ittiriyor. Bakın arkadaşlar ben de böyle vuruyorum. Dayanıklılığım kaç olmuş? 314. O zaman arkadaşlar artık kas kasmaya başlıyoruz ya yavaştan. Lan öldürdü adam beni. Adam beni öldürdü. Adam beni öldürdü arkadaşlar ya. Adam beni parçalıyor. Böyle tekrar başlıyorum.
Seni böyle sikerim piç. Şaka şaka.
<laughs>
<laughs>
Devam devam devam. Kötü yere basma. Aa, canım yanıyor. Aa.
<laughs>
Kanka yavaş kanka, kanka 3 santimde yok oldu. Koptu amına. <laughs> 3 santim yok oldu. Dur geri geliyorum şimdi. Gel lan buraya. Nerede o adam?
Mert yukarıdaki şeyi yes desene. Yes desene. Ya neyse.
Lan diye lan deseydin ya erkenden deseydin keşke. Tam yes diyecektim de sonra vazgeçtim.
Orada dövüşecektik.
Tamam lan bekle bir sonrakine geliyorum. 80 saniye var zaten. Bir sonrakine geleceğim.
Tamam, bir sonrakine gel.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz şimdi 1K kasım oldu. Şöyle istatistiklerimi göstereyim. 400 dayanıklılık diyor. Çeviklik 550 arkadaşlar. Ali de bu arada piyano çalarken şimdi geldi o da. Piyano çalıyordu az önce.
Geldim.
Evet şimdi kanka senin bana verebileceğin bir pet var mı ya?
Oğlum gelirken ayağımı da vurdum bu arada.
<laughs> Geçmiş olsun kardeşim.
Aa, ayağımı vurdum. <laughs>
<laughs> Geçmiş olsun valla.
Sağ ol kanka.
Kankam şimdi bana verebileceğin bir pet var mı? Bana pet aç da ver la. Vallahi hiç pet valla şu an trade'im var bak.
Olur olur, bir saniye bir saniye, bir şeye bakıyorum.
Gel la katıl la katıl katıl. Katıl katıl katıl. Katıl. Ben geldim.
Lan lan oğlum bende niye bende yes veya no şeyi çıkmıyor, katılamıyorum.
Nasıl çıkmıyor lan? Ha ben kimse kasma diye ben kaydım sadece.
Ha az ha diyelim. Redis block. Attım kanka. Şunu vereyim, şunu vereyim, şunu şunu şunu.
Bunlar benim rebirth'üme uyar mı lan?
Bilmiyorum ki. Aa, ben sana keşke Aura da verseydim.
Aa yetmiyor. Hmm. Bak karanlık golem yetiyormuş bak. Karanlık golem oluyor da diğerleri olmuyor.
Yetmiyor mu?
Hı hı. Şöyle gelsene bak. Şeyden aç. Bak burada petler var. Vay be kristal.
Bekle geleyim.
Oradan bir tane böyle kask gibi bir şey gelirse onu bana ver la. Valla lazım oğlum gelişemiyorum.
Hangi petler? Şunlar mı?
Ya bak lan aynen bunlar bana yetiyor. Bunlar lazım bana.
Bekle açayım.
Evet arkadaşlar şimdi Ali bana pet verecek.
Ama güzel şeyler çıkarsa. Gerçi çıkmasa da veririm de.
Kanka, ah, kanka havuç güzelmiş lan.
Bekle işine yarayacak şeyler çıkarmaya çalışıyorum.
<laughs> Aa ben senden büyüğüm lan.
Tamam. Bir dakika.
Bak ben 5 metreyim. Şey kanka yok ya. Şakası da demiştim ya.
Ne diyordun kanka?
Şey dedim ki yani sen benden büyüksün demek istemiştim ben yani. Şakası ne ya?
Ha, evet evet evet. Maksimum iki tane pet takabiliyoruz.
Evet.
Belki senin işine yarayacak. Gerçi şunu tak, tamam kanka, ben en iyisi bak oğlum.
<laughs> Şaka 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 yaptım. Şaka, küçük bir şakaydı. Küçük şakaydı.
<laughs>
Bak bunlar benim seviyeme uyuyor.
Dur. Şu. Şu, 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 şu.
Eyvallah. Bunlar hangisi şimdi? Buna bakalım hangisi iyiymiş bunların. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Bu iki dayanıklılık veriyormuş. Bu ne yapıyormuş? Şimdi biri yaş veriyormuş. Ya bilmiyorum. Bunlar fena değil de. Dur bekle. O bunlar çok iyi ya. Şunlar aslında geçtik mükemmel oldu bunlar. Evet. Duvara karanlık golem. Hangi bizim işimize yarar? Şu iki dayanıklı olan takalım. Tamam artık iki tane petim var arkadaşlar. Güzel oldu ha. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Artık şınavla çekebiliyorum. Şimdi bir hediye geldi bana ama hediye ben 750 mücevher gelmiş la. İyi la bir tane pet açabiliyorum bak. Ama dur o zaman şöyle bir yüklenek durun arkadaşlar. Şınav çekiyorum artık. Full şınav. Artık şınava odaklanıyorum beyler. Oha 16 dayanıklılığı veriyor lan, 16 dayanıklılığı iyi bu arada bayağı. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi yarışa katıldık. Ali de burada. Ali nerede lan? Ali nerede?
Buradayım.
Abi bir an sen nereye gittin bir an? Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Şimdi ilk önce birimiz sonra birimizi alacak yanlış bilmiyorsam. Allah ne oluyor lan?
Evet öyle öyle.
Ben de o sırada görevimi yaptım sandım.
Allah kaslanıyor. Aha abi ilk güçsüzleri alıyor kanka. Hayır.
<laughs>
Kaçmaya çalışıyorum. Ay, gel lan buraya.
Aa, gel lan.
Tank geliyor. Tank geliyor. Tank geliyor.
Aa lan öleceğim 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 öleceğim. Öleceğim yapma.
Aa, hayır ben öldüm.
<laughs>
İbreler tersine döndü.
İbre tam tersine döndü.
Evet arkadaşlar o zaman videomuz sonuna geldim. Ali gel bakayım buraya. Ali gel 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 gel. Ali gel koçum benim gel. Evet arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın dostlar. Kendinize iyi bakın.
Ve bay bay.
<laughs> Bay bay.